Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte EXPERİMENT TRANSCUBE oynayacağız. Ve bunun linkini aşağı bırakıyorum oynamak isterseniz. 10 bölüm 5 bölüm geçelim. Böyle tatlı bir küp var. Oynayacaksınız. Ben bölümleri bitirdim. Biraz arkadaşlar. Arkadaşlar bile basıyorsunuz. Küp alıyor. E bastığınızda o maviye res atıyor size. Bunun üstüne zıplıyorsunuz. Böyle yeşil sarıdan yapıyorsunuz. N'ye basarak iki tane arkadaşlar. Ben bunları oynamıştım. Bilgisayarı res attığım için oluyor. Şunun üstüne yapıyorsunuz. E basıyorsunuz. E bastığınızda küp çıkıyor. Bak burada sıfır oldu. Ekep. Bu bölümü yapamadım ben. Nasıldı ya? Böyle mi? He tamam. Bire bas. Tam şuraya E yazıyor yapıyorsun. Şurada ne için var? Mor bilmiyorum, pembe. Evet. Ben de bunu bulamamıştım. Ben bunun ilk 8-9 bölümünü yaptım. Bunu nasıl? He, tamam, kolay ya. Sürekli reset basın. Eski tehlikeye mi? Tamam. Bu da bir tane. Ben burayı bunny yaparak geçmiştim de. 2 saat uğraşamam şimdi. Bakın. Bunny yapıyorum. Daha bir sürü video açacağım. Bu ilk videom. EXPERİMENT TRANSCUBE videom. Böyle videonun devamı gelmesini istiyorum. Beğenip like atmayı unutmayın. Buradan İbrahim Karagöz'e sesleniyorum. Zul oyna kardeş. Daha çok izlerim. Evet arkadaşlar. Böyle bunny yapıp atlıyorsunuz bir. Gördünüz, oraya taş attım çünkü oranın üstüne gideceğim. Buradan atlanıyor mu? Biraz R'ye basıp respawn atıyor. Restart atıyor. Atlıyorsunuz, R'ye basıyorsunuz. Onun üstüne atlayacaksınız. Oradan karşıya at. Çok zor bölümler var. Ben 2 saat uğraştım. Buradan bunny yaparak geçiliyor mu? Geçiliyormuş. Ama 2 saat uğraşmasın. En başa atıyorsun çünkü. Işınlanma yok.
Burayı ben yapacağım. Ben Bunny'nin önemli geçtik. Level complete. Şimdi burayı yaptım mı ben? Evet, yaptım. Bir. Arkadaşlar bu bölümü yapmadım galiba. Aa, bakın. Ve şu ikinci görüyor musunuz? Sarı aşağıda şu. O ilerletebiliyorsunuz onu, bak şimdi. Spawn point aldım. Bu nasıldı? Bu. Heh, tamam. Ben bunu çok zorla. Bayağı çok. Hatta bunun şeyleri muydu? Bir spawn point almıştık. Arkadaşlar hiç yukarıdan gitmeyin. Geçtik arkadaşlar. 10 bölüm yapacaktık. Kaç dakika olmuş? Videomuz daha 4 dakika. Şimdi bak burada ne yapıyorsunuz? Şunun üstüne geliyorsunuz. E basıyorsunuz. Tamam mı? Sonra atlayıp tekrar E yapıyorsunuz. Şunlar açılıyor. Onlara değmeden çalışıyorsunuz. Geçiyorsunuz şöyle. Bunlar da deneme arkadaşlar. Belki 15 bölüm. Çok ses var biraz. Aa bak bu aşağı iniyorsunuz. Şaka. 2'ye basıp burada E basıyorsunuz. Biraz şöyle ilerletiyorsunuz şunu. Şunun üstünden atlamaya çalışıyorsunuz. Sonra buradan E basıyorsunuz. Ben bunları YouTube'dan baktım bu arada arkadaşlar, çok önceden. Bak gene yanlış yaptım arkadaşlar. R'ye bas. 2'ye basıp E basıyorsunuz. Nasıl yapmıştım önce? Heh, şöyle E bas. İlerlet şunu. Arkadaşlar sadece sarıları ilerletebiliyorsunuz. Bakın. Küçük bir lazım. Heh, bak. Gitmeniz yapması lazım. Ay, gördün mü arkadaşlar? Yanlış yaptım. Heh, tamam arkadaşlar, orada. Şunun üstüne atlıyorsunuz. Ve orası açılıyor. Buraya böyle yaptıktan sonra dümdüz gidebilirsiniz. M'ye basın arkadaşlar. Bak bu bölüm de kolay. Bire basıp hop. Aa, yapamadım. R'ye bastım.
Tamam, oldu. Hadi onun üstünden atlayıp arkadaşlar bir bölüm var, çok zor. Onu geçemedim. O bölüme geçemedim. Videoyu niye orada bıraktım? Çünkü bunu ilerletebiliyoruz arkadaşlar. Çok tatlı küp var arkadaşlar. Bu Google'nin şeyi arkadaşlar, bedava bir oyunu. Linki aşağıda bulabilirsiniz. Bakın arkadaşlar, işte bu bölümde biraz zorlanmıştım. Bekleyeceğiz arkadaşlar, şunu bekleyeceğiz. Onu beklemeyeceğim. Çünkü siz geçebilirsiniz. Geldi arkadaşlar. Bunun üstüne zıplıyorsunuz ve tuşa basıyorsunuz. Gitme tuşuna basıyorsunuz. Basmazsanız olmuyor. Basın basın basın. Zıplayın. Ve burada checkpoint var. Spawn point. Bak burayı geçemedim arkadaşlar. Ah bak yandım. Ay, yapamadım. O gelsin. Gel gel. Gene yapamadım. Aa, aldım. Şimdi o tekrar gelecek, ben de bu bölümü yapamadım. Bilmiyorum nasıl yapılır. Sarıya şöyle atalım. Yapsam. Bak, yapamadım. Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Böyle videonun devamlı gelmesini istiyorsanız like atın, abone olun. Görüşmek üzere.